Herkese merhaba. Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Kim var yanımda?
Ha, yan, yandık artık, tamam.
<laughs> Şimdi günlerden cuma, saat altı buçuğa geliyor. Biz çıktık. Kaan beni almaya geldi. Hava inanılmaz güzel.
Saat altı.
Çok güzel bir hava var dışarıda. Ee, tabii çok güzel bir trafik de var. Birazdan size göstereceğim. Ve biz bu hafta sonu baktık ki hava çok güzel. Hava da güneşli. Dedik ki Urla'da geçirelim. Ya çok mutluyuz şu anda. <laughs> Uzun bir zaman sonra böyle havanın güzel olması ve bizim Urla'da zaman geçirecek olmamız çok güzel. İyi gelecek bence hepimize. Öyle işte. O zaman videomuza hoş geldiniz. Artık İzmir'de de trafik var, görüyorsunuz değil mi? Milim milim ilerliyoruz. Burası hangi yol? Tabii ki de Çeşme Aydın otobanının, bu çevre yolun giriş tarafı. Her akşam böyle yoğunluk oluyor ama cuma günleri ekstra bir yoğunluk oluyor. Millet şu an kaçıyor. Havayı güzel görenler. Bakın. Güneş mis gibi. Hava da çok güzel. O kadar ılık bir hava var ki. Hafta sonunda yirmi yirmi bir derecelerle gösteriyor İzmir. Mis gibi. İnşallah bu trafik bir an önce biter. Herkese günaydın. Bakın. Sabahki manzaram bugün bu şekilde. Zeytin. Gel. Günaydın. Zeytin günaydın. Leo. Leo gel. Zeytin ve Leo artık tanıyorsunuz zaten bu ikiliyi. Şu an ikisi de keşifte. Zeytin buraya alışkın ama Leo çok alışkın değil. <laughs> Hava o kadar güzel ki burada bugün. Zaten hava durumuna bakarak gelmiştik buraya. Bahçe tabii yağmurlardan dolayı çamur içinde ama burası çok güzel. Çok ılık, çok mis gibi bir hava var. Hatta evlerin içi daha soğuk. Burası da halamların evi. <laughs> Ah canım salıncağım. Şimdi Kaan'a bakalım. Kaan'da kaloriferde bir sorun vardı. Dünden beri yakamadık. Onu halletmeye çalışıyor. Bir sıkıntı varmış sanırım. Burası bizim kalorifer kazan odamız. Günaydın.
Günaydın.
Kolay gelsin.
Eyvallah dostum.
Çalışacak mı?
Gerekirse doğalgaz getireceğim.
<laughs>
Yine çalışacak.
Geceden beri bu doğalgazı, aman doğalgaz diyorum, kaloriferi yakacağım da yakacağım, halledeceğim ben. Sistemi yanlış kurmuşlar. Diyoruz ki ya yanlış kurulmadan dolayı olmuyordur ama inat etti, bakalım. Olacak inşallah. Burası da evin arka tarafı. Bakın size orayı da göstereyim. Burası, bu bizim mandalin portakal ağacımız. Çok, yazın o kadar güzel oluyor ki bahar aylarında özellikle. Tabii şu an her yer yağmur ve çamur olduğu için halamlar kış bahçesi yapmışlar kendilerine. Hmm, çok güzel olmuş. Orada da tavukları var.
Şimdi güzel bir kahve demleyelim. Kahve içelim biraz şu güzel havada. Sonra burada fırına yürümek çok keyifli. Fırınlar biraz ilerimizde, şu caddenin sonunda. Fırında yürümek bizim en büyük zevkimiz yani burada. Sokağa çıkma yasağı var ama biliyorsunuz. Yakın marketlere ve fırına gitmek serbest. Biz de şimdi yürüyerek deniz kenarından, deniz kenarından fırına gideceğiz. Ekmek ve simit alacağız sonra. Mis gibi kahveyi demledik. Hava çok güzel. Özlemişiz böyle açık havada olmayı vallahi arkadaşlar. Hmm. Bu kahve sizin için.
Sen karavan videosu izlemiyor musun?
Bak çok güzel gözüküyor. Doğal highlighter yüzümüz. <laughs> Hmm.
Leo.
Leo şu an keşifte. Leo gel. <laughs> Deli gibi keşif yapıyor şu anda. <laughs> Çünkü daha minik bebek. Gel. Kaçma gel. Pişt. Biz fırına gidiyoruz. Ve Kaan Bey. <laughs> Demet de kedişlere mama veriyor. Ne oldu?
Onun adı kameralardan kaçıyor ya.
Vi vi.
Ama
Afiyet olsun. Günaydın.
Aldı mı?
Afiyet olsun.
Tamam. Ver seninkini de koy.
<laughs>
Şöyle at da ben dokunmayayım ama dokunayım ya.
Elimizde mamalarla geziyoruz. Ne haber?
Onun adı
Bu çok çene. Ne haber? <laughs> Peşinden geliyor Demet.
Sabah. Anneciğim gelmeyeceğim peşinden.
Hava çok güzel.
Hiç misin ya?
Vallahi.
Ya. Biraz insan büyür ya.
bu mik mik yapan değil mi?
<laughs> Sesi de çok cırtlak.
Hadi gel gel gel.
Geri git hadi.
Bak şurada.
Oo,
Sabahleyin bunlardan bir tanesi bahçeye girmiş.
Bunun da sesi çok.
Salak çıkamamış, kalmış. Nasıl yırtıyor kendini?
Aa, kuşa bak.
kaçak bak.
Fırına gidiyoruz. Fırına giden en güzel yol. Sonu denize çıkıyor. Bu da Demet. Yeni stiliyle Demet.
<laughs> Çoraplara bak.
Çizgili çorapları.
Fırına gidiyorum böyle.
Burası Urla İçmeler sahili. Buranın denizi yaza inat. Genelde yaz dönemlerinin dışında çok güzel oluyor. Bu yol normalde trafiğe kapalı aslında arkadaşlar. Çok güzel. Hı hı hı.
Demet yine hayaller kuruyor. Kahvemizi deniz kenarında içelim diye. <laughs> Şimdi fırına gidiyoruz. Ekmek alacağız. Simit alacağız. Mis gibi kahvaltımız. Bu yürüyüşler bize inanılmaz iyi geliyor ya. Hele şöyle üç dört aydır böyle evdeyiz, böyle sürekli kapalı ortam. Çok iyi geldi. Bunu herhalde böyle bütün vlog boyunca tekrarlayacağım bunu. Çok iyi geldiğini, çok mutlu olduğumu.
Altı yapıyor, uçuyorsan gelene kadar.
Hmm.
Bak en azından vücudu geldi yani.
Ve kahvaltımız hazır. Şimdi Demet içeride omlet yapıyor bize. Şöyle güzel mis gibi güneşin altında bahçede mis gibi bir kahvaltı yapacağız. Salıncağımızın da süngerini annem serdi. Oturayım birazcık. Ve karşınızda annem. Anne bakayım kombinine göstersene.
Kombini hangi kombi?
Kombin. Yelek, altı, pijaması, arkada da zeytin. Soframız hazır. Hı hı hı. Bu salıncak çok keyifli.
Hamile ne demek?
Anne.
Yaşlı ve kokoş teyze demek. Hamile. Ne çekme ya kızım. Yeterli falanım yani, yaşlı gibi.
Kahvaltılar bitti. Şimdi salıncakta çay keyfi ama inanılmaz bir güneş var şu an havada. Ben de sıvadım kollarımı, bol bol D vitamini alıyorum. Aynen öyle. Biz doğa insanıyız. Yavaş. Evet. Kahvaltılar yapıldı. Keyifler yapıldı. Tam kitabımı aldım elime, okuyacaktım ki hiç yakışıklı.
Niye bunu giydirdin bana bugün?
Niye? Ne güzel bak, açtı senin gözlerinin rengi çıktı ortaya.
Ben bu renk giyinmiyorum ki.
Niye giymiyorsun canım? Giy işte.
Çizgi çizgi.
Bir şey olmaz.
Zebra gibi.
<laughs> Zebram benim. Biz asla içeri girmiyoruz bahçeden.
Akşama buraya ateş yakacağım size. Ona göre.
İşte böyle bir keyif.
Akşama buraya ateş yakacağım, ona göre.
Aynen yak.
İnşallah bahçeli bir evimiz olur. İnşallah apartmanlardan kurtuluruz. Çocuğumuzu bahçeli bir evde büyütürüz inşallah. Ne? Çocuk mu? Biz evde duramadık. Yine hava güzel olduğu için çıktık. Bu sefer tam tersi yöne gideceğiz. Sabahki fırın yoluna gittiğimizin tam tersi yola gideceğiz. Megapol evleri var. Megapol evlerinin sahili çok güzel. Ama bakar mısınız ya? Sörf yapıyorlar. Burada sörf okulu var. Bu sahilin kenarında. Sanırım açık. Hadi bakalım. Bugün bol bol yürüyüş. Elime de sopa aldım şöyle. Burada biraz köpek topluluğu var. Minnoşlar hemen üstüne falan çıkıyorlar insanın. Ben de biraz korkuyorum o yüzden bunu aldım yanıma. <laughs> Bugün bol yürüyüş, bol dinlenme, bol yeme, bol içme. Yani çok bir atraksiyon yok gerçi ama öyle bir vlog oluyor. Umarım siz de beğenirsiniz.
Meyve mi çal?
Ay muhteşemler ya. Akşam keyfi. Ve Leo.
Simit ister misiniz?
Leo. Leo. Leo sıcaktan mayıştı deli gibi. Biz de yemeğimizi yedik. Şimdi çay keyfi.
Bu ne? Erkenden çıkmışsın, seni kahvaltıya çağıracaktım.
Damat.
Aa, bir baktım yoksun.
Kayın, kayınvalide.
O yüzden sabah erken kalkıp
Kaloriferler yandı, herkes mayıştı.
En önemli öğünü.
Soğuk iyiydi be. Diri tutuyor insan en azından diyebilirim.
Kaloriferler çalışınca <laughs> evde herkes mayışma havasına girdi yemekten sonra, Leo dahil. Demet hariç.
Ne? Ne? Küçükken çok severmişsiniz. Aydan Hanım söyledi, ellerini hazırladım.
Günaydın. Bugün günlerden pazar ve saat sekiz yirmi geçiyor. Aa, mis gibi.
Biz gidiyoruz. Nereye? Sahile. Kahvemizi demledik. Hava çok güzel. Dedik ki bu anı kaçırmayalım en iyisi. Kahveyi de dedik sahilde içelim. Hava mis gibi. Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Gidiyoruz bakalım. Hı? O zaman günaydın. En güzel günaydın. Mis gibi demlenmiş kahve, güneş, deniz, iskele. Oh, nasıl bir içiştir o ya. <laughs> Hmm. <laughs> Ay çok mutluyum. Keşke hayat böyle olsa. Siz de eğer böyle deniz kenarında, sahil kenarındaysanız ya da denize yakınsanız, yasaklar var biliyoruz ama kontrollü şekilde bence bir kahve içimlik de olsa şöyle bir hava almak için, temiz hava için bence kendinizi atın böyle güzel yerlere. Bayağı iyi geliyor. Kopart. Ay. <laughs> Biz fırına geldik. Fırın burası çok güzel. Sıcacık bir gevrek. Şimdi eve giderken tabii ki de bir tanesini yiyeceğiz. Oo, elim yandı bayağı. Çok güzel. <laughs> Hmm. Mükemmel. Bunun tadı da hiçbir yerde yok. Böyle gevrek yemedim. Sopamı gördünüz mü? <laughs> Köpeklerden korunma yöntemim. Gel. Ne oldu? Hey senin bu güzelliğin ne? Bu güzelliğin ne? <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay. Ben gidiyorum. Tamam gideyim. Gideyim mi? Hadi bay bay. Aa. <laughs> Zeytin. Zeytin. Ne oldu?
Ben şey demleyeyim mi?
Demleyelim ya. Aynen. Yaparız yaparız. Kahvaltı yaparız. Zeytini sevme saati. Son çaylar bahçede. Hava çok güzel. Rüzgarlı ama bizimkiler çoktan kuruldular bile.
Dışarıda bak kedi bir tane gece geldi, onu da çek.
Gece mi geldi?
Ee, yemek yiyor.
Nerede?
Kapının önünde.
Ha, tamam bakarım. Hmm. Dışarısı mis gibi vallahi. Pis, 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 pis. Minnoşlar. Gel. Gel. Tam Sylvester. Burada da kedişlere mama verdik ama kedişler köpekler bol bol yediler vallahi sayemizde. Doydu minnoşların karnı. Bu da ben. <laughs> Salıncağımızda.
Çok güneş var. Ondan böyle oturuyor. Şimdi bir şu an ona bakıyorum da robot süpürge.
Neyden bahsedeceğim? Ha, robot.
Yani Endüstri dört sıfıra <laughs> bütün evlerde geçildi Xiaomi ile.
<laughs>
Popüler isimler Tatiana, Sebastian, Katya.
Katya, Sebastian.
Yok, gerçekten acaba bileyim, çekiyor mu?
Vallahi gerçekten soralım ya. Kullanan var mı acaba aranızda? Cidden memnun musunuz? D vitamini saatimiz. Keşke hayat böyle bir şey olsa anneciğim.
Seninki böyle valla.
Kocama yasladım sırtımı. Dağlar dağlar. Seni şu an göremiyorum, çekiyorum ama güneşten. Hadi bize bir fıkra oku.
Fıkra bak.
Fıkra. Fıkra. <laughs> Hadi bize bir fıkra anlat.
Hı?
Hı? Şu koltukta uyumuşum birazcık. Şimdi böyle bir keyif vakti. Biz keyif yaparken annem de bize kek yapmış. Halam da otlu gözleme yapmış. Çay saati yapıyoruz şimdi. Vallahi mis gibi. Çaylı kek mi yaptın? Annemden çaylı kek bugün. Teşekkürler Süpermen. Ana yüreği işte. Bizim küçük aslan kral ormanda. Leo kolay gelsin. Şişt, gel. Allah Allah. Ne gördün? Leo ne gördün orada? Heyecanlı. Gel.
Neler oluyor? Gel. Gel yakala, yakala. <laughs> Leo ya, hadi gel. Seninle bu son akşamımız, gel. Bak sabah işe gideceğim ben. Özlersin beni, gel. Yüzünün güzelliğini de göstereyim size. Bu haftasonu bolca doğa, yürüyüş çekmeye çalıştım size. Yani aslında ne, ne yaşadıysam, neler hani neler yaptıysam sizinle onu paylaştım. Çok da bir şey çıkmadı gerçi. Sözde mayalı poğaça, işte kek falan yapacaktık ama annem benden önce davranıp da kek yapmış zaten. Çaylı kek yapmış. Neyse artık bu hafta sonumuzun da video bu şekilde olsun. Umarım beğenirsiniz. Bu da bizim evimiz. Bayağı iyi geldi bu hafta sonu. İnanılmaz keyif aldım. Temiz hava. Urla'da olmayı zaten çok seviyorum. Hem yazı hem kışı ayrı. Çok daha böyle başka bir keyif alıyor insan. Öyle. Bu videomu burada kapatayım diyorum artık. Akşam biz yemek yiyeceğiz. İşte sonra duş, biraz bakım, maske falan derken yatıp uyuruz. Sabah zaten yedi gibi e, evden çıkmamız gerekiyor. Sabah çok erken işe gideceğiz. Yolumuz da buradan uzun olduğu için. E, o şekilde. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Vloglarımı da like atarsanız sevinirim. Ee, diğer vloglarıma görüşmek üzere o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi gel. Hadi eve girelim artık. Gel. Leo. Gel. Gel.